Yalnız değil mi? Cizre, Silopi, Sur, Savaşı durdur. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Hayır. Yaşasın hakların kardeşliği.
Ankara'da yedi gündür
örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşamak istiyoruz.
Etkilenme biçimlerini de nasıl değiştirdiğine, bizi barışın ön koşulu olan birbiri en yakın, en sıcak yerinden yaşayanlar nasıl bir gelecek tahayyülü oluşturur? Cizre'de, Sur'da, Silop hiçbir uzmanlığa gerek yok bunu anlamak için. Savaşta ortaya çıkan duygular, baş edilmesi zor duygular.
Kurşunlar, tank atışları, bombalamalar altında gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, insanlarımız katledilirken, günlerdir yaralı olanlara ulaşılamıyorken, öldürülen, vurulan, yolda, okulda, enkaz altında insanlarımızın cesetleri karlar üzerinde kalmış iken, işte bizim vicdanlı, barışa yüreğini koyan, hayatını koyan insanlarımız. Bir tarafta sağlıkçılar, bir tarafta kadınlarımız, bir tarafta gençlerimiz, bir tarafta aydınlarımız, akademisyenlerimiz, basın medya mensuplarımız. Güçleri yettiğince Ankara'da, İstanbul'da, her bulundukları alanda seslerini duyurmaya, vicdanlarını ortaya koymaya ve zalimlere karşı mazlumun yanında, ölümlere karşı yaşamın yanında, savaşı dayatanlara karşı barışın feryadını, sözünü yükseltmeye çalışanların yanında var olduğunu gösteriyorlar. Ben de yürekten tebrik ediyorum. Biz evet her ne şekilde olursa olsun ama parlamento çatısı altında, ama meydanlarda, ama sokaklarda, ama ablukaların yanında, çevresinde sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Ve biz daha bugün Başbakan'a ölümler dursun, insanlar ölüyor dediğimizde her gün dedikleri gibi bize diyorlar ki önce hendekleri kapatın diyorlar. Hendekler yokken de biz bu Türkiye'de ve insanlarımızın meydanlarda, seçim alanlarında nasıl bombalandığını, infaz edildiğini yaşamadık mı? Bizleri zaten bu noktaya getiren sizin zulümleriniz değil mi? Sizin katliamlarınız değil mi? Ankara'nın göbeğinde bombalar patlatılırken burada garın önünde hendek mi vardı?
Yaşamak, yaşamak.
Evet, bu konuda en büyük fedakarlığı da sağlık çalışanları gösteriyor arkadaşlar. Biz
Savaşa karşı, barış, ölüme karşı, yaşam, yaşamak, yaşatmak istiyoruz.